İyi günler. MEKRA LANG takımından Bağış Gündüz'le birlikteyiz. Evet Bağış Bey, bugünkü rakibiniz çok güçlü. Ziraat Bankası olarak karşınızda. Bu maç öncesindeki görüşlerinizi alabilir miyim?
Turnuvada son iki maçımız kaldı. Birisi bugün oynayacağımız Başkent Ziraat, ikincisi Labris Network. Biz bu gruptan çıkacağımıza inanıyoruz. Labris Network'ü yenebiliriz. Ama biz Başkent Güvenliği de yenmeyi ve gruptan bir üst sırada çıkmayı hedefliyoruz. İlk iki maçımızı kötü kaybettik. Bu çıkamayacak kanaatine sahip olabilir herkes. Ama bizim takımımıza inancımız tam. Bu turnuvada devam edeceğiz. Bu turnuvada bir üst tura çıkacağız. Ve bunu da bugünkü maçımızda tüm herkese, izleyenlere göstereceğiz. Başkent Güvenlik ilk defa oynayacağımız bir takım. Takımın özetlerini izledik, maçlarını takip ettik. Takıma da başarılar diyorum. Sakatları varmış. Konuştum biraz önce. Bizim de sakatlarımız var. İyi olan kazansın ama o kazanan da bizim olmamızı istiyoruz tabii ki. İyi bir maç olsun. Sonucu da hak eden kazansın istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Maçın için başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.